Yani çok ayıp olması lazım. Başladık.
Vermiyor.
Kullandınız mı şu ana kadar?
Doğrudur efendim. İlimizde yaklaşık 3 tane kişiye bu yönde işlem yaptık.
Pozitif çıkan oldu mu?
Evet, 48 doğrudur. 48'e 8 olarak işlemimizi yaptık efendim.
Tahmin edilen kişilerdir onlar zaten.
Yani doğrudur yani.
Yani hareketlerinden şüphelenilen.
O şekilde hareketlerinden şüphelen makul şüphe.
Bu da mı aynısı?
Bu efendim alkol metremiz. Geçmiş zamanlara göre daha kullanımı kolay ve bizim için sahada daha kullanım amacı kolay olan bir cihaz ürettiler. Son zamanlarda üretilen cihazımız ve bunu kullanmaya devam ediyoruz. Bunda da aynı şekilde şahıslardan bu üfleme yönüyle efendim takıyoruz, üfletiyoruz.
Bu üfleme şeklinde.
Biliyorsunuz yasal sınırın otomobillerde 0,50 promilin üstünde, ticari araçlarda da 0,20'nin üzerinde.
Neresine takılıyor?
Bunu efendim her vatandaş için ayrı açıyoruz.
Evet.
Vatandaşın gözünün önünde elimizde eldivenle, içerisinde eldivenlerimiz oluyor.
Cihazın neresine?
Cihaza bu şekilde takıyoruz efendim aparatı. Taktıktan sonra üfletiyoruz şahsa. Geri sayım veriyor. Sonuç veriyor bize. Sonucuna göre de şahsa 48'e göre 0,50 otomobillerde efendim, 0,20'de ticari araçlarda yapıyoruz efendim işlemimizi.
Promile kadar.
Sayın Valim, bu hız tespit cihazımız Medar Mesan, Jandarma Genel Komutanlığı envanterinde sadece bulunmaktadır. Toplam 800 adet Mesan şirketi tarafından milli olarak üretilmiş bir radardır.
Elimizde kaç tane var?
İlimizde
7 tane var şu anda bizde Sayın.
Efendim?
7 tane var bizde Sayın Valim.
7 tane.
Özellikleri itibariyle gece
Sayın Valim, bu gece gündüz her hava şartında hız ölçüm yapmaktadır. Hız ölçümünü vermiş olduğu lazer ışınlarıyla birlikte araca çarpması neticesinde hız ölçümü yapar. Buradan el tabletine, sisteme görüntüleri aktararak biz de bu görüntüleri ihlal yapan sürücülerin görüntülerini ihlal tespit formu düzenleyerek ceza işlem uygularız Sayın Valim.
Aktarım yapıyor. Peki araçtaki mobil cihaza göre bunun farkı nedir?
Bunun farkı birazcık mesafe olarak düşük, 100 metre mesafeden alıyor.
Araç daha mı?
Araç tabii ki gözün gördüğü mesafe de alabiliyor. Bazen göz görmeden de tepe üstünden de alış yapabiliyor. Bunun mesafesi, hızının ölçümü.
bunun ama bu daha şey Sayın Valim seyyar olmasından dolayı her yerde uygulayabilme imkanımız var Sayın Valim.
Hem araç üstü hem tripod olarak uygulanıyor Sayın.
Yani özellikle kullanabiliyoruz. Bu şekilde seyyarda kullanabildiğimiz için Sayın Valim araçsız da kullanabiliyoruz. Çok bize hareket kabiliyeti kazandırıyor Sayın.
Hem sabit hem seyyar.
Sayın Valimiz için Jandarma Komutanımız bize trafikte kazası belasız yolculuklar diliyoruz. Evlatlarımız vardır.
Korumak için kendilerinde kırmızı durumda eğer götürecekler ona göre yani. Sınavdan geçiyoruz. Yine aynı şekilde pedagojik boyama kitabı. Biraz da Milli Eğitim Bakanlığı'na teşekkür ediyorum.
Sayın Valimizle, Kaymakam Bey'imizle beraber böyle bir uygulama farkındalık. Çok teşekkür ederim. Trafik kurallarına çok iyi. Allah'a emanet olun. Peki.
Bunlara dikkat çekmek için bu şekilde uyarılar yapıyoruz. Bilgilendirmede bulunuyoruz.
Abi valide fotoğraf çeker misin beni?
Okullarda çocuklarımıza eğitim veriyoruz. Trafik parkımız var. Biraz sonra oraya gideceğiz.
Sağ benim için o.
Orada da oyun araçlarıyla onlara trafik eğitim vereceğiz. Sizlere de böyle bir selam vermek istedik. Şoförümüzü uyarıyor arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi yolculuklar diliyorum. Efendim? Bu hafta trafik haftası. Trafik haftası demek tabii kuralların, trafikte uyulması gereken kuralların insanlarımıza hatırlatılması, vatandaşlarımıza farkındalık oluşturacak şekilde uyarılarda bulunması anlamına geliyor. Biz de Emniyet Müdürlüğümüzün ve Jandarma Komutanlığımızın hazırladığı program çerçevesinde trafik birimlerimizle beraber burada Gar Meydanı'nda toplandık ve araçlara, trafikte seyir halinde bulunan vatandaşlarımıza bilgilendirmede bulunuyoruz. Uyarılarımızı yapıyoruz. Bütün trafik kuralları insanların sağlıklı olarak trafikte seyretmeleri, araç kullanmaları için kaza olmadan, herhangi bir yaralanma ve maddi hasarlı kaza olmadan trafikte akışın sağlanması için çok önemli kurallar. Bunlar uzun sürede gözlem yapılarak en doğru kuralın oluşturulması suretiyle insanların hizmetine sunulmuştur. Fakat gördük ki bugün bizim bulunduğumuz alana geldiğinde dahi emniyet kemerini takmamış olan vatandaşlarımızı maalesef üzülerek gördük. Bunu da ifade etmek istiyorum. Artık bunlar bizim tamamen benimseyip içselleştirmemiz gereken, hiçbir şekilde hatırlatmaya bile gerek kalmadan İnsanlarımızın kendiliğinden uyması gereken kurallar. Trafik kuralları en başta emniyet kemeri, kırmızı ışıkta geçmeme, hız ihlali yapmama, hatalı şerit değiştirmeme ve en önemlilerinden birisi de cep telefonu kullanmama. Sürücülerin cep telefonu kullanmaması gerekiyor. Maalesef buna da şahit oluyoruz. Amaç ceza yazmak değil, amaç doğruyu öğretmek. Bu nedenle trafik birimlerimiz, emniyetimiz, jandarmamız bütün okullarımızda hafta boyunca bilgilendirme yapacaklar. Bugün aynı zamanda trafik parkımızda Büyükşehir Belediye'miz tarafından yapımı gerçekleştirilen trafik parkında da güzel bir eğitim faaliyeti olacak. Hafta boyunca bu çalışmalarımız devam edecek. İnşallah haftanın ben amacına uygun şekilde farkındalık oluşturmaya vesile olmasını diliyorum. Kazasız, hayırlı yolculuklar diliyoruz bütün sürücülerimize. Trafik haftamızı kutluyoruz. Değil mi? Trafik haftamızı kutluyor muyuz? Tamam. Çocuklarımızın da hediyelerini alalım. Bak bunlar ne çıkacak şimdi? Çıksın mı? Çıksın bakalım. Trafik haftasında trafik hediyesi olur tabii ki. Bak. Bir polis aracı geliyor delikanlıya. Buradan da bir bebek çıkıyor. Keşke trafik polisi olsaymış bu ama trafik polisi bebeğimiz olmadığı için böyle bir Barbie bebekle kızımızı hediyesine kavuşturuyoruz. Yine bir başkomiserimiz daha var. Ona da yine bir trafik aracı çıkıyor ama bu defa jandarmanın trafik aracı geliyor. Bak. Şöyle. Buyur canım. Evet, çok güzel. Basın mensuplarımıza da teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Trafik haftamız amacına ulaşsın diliyoruz.